Merhaba değerli takipçilerimiz, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz.
NATO Liderler Zirvesi dönüşü YUNANİSTAN'DAN sürpriz Türkiye kararı. Yunanistan'ın saygın gazetelerinden Kathimerini, Amerika Birleşik Devletleri ve NATO'nun telkinleri doğrultusunda Atina yönetiminin yaz ayları boyunca Ege'de geniş çaplı askeri tatbikatları iptal ettiğini iddia etti. Haberde yer alan bilgilere göre Yunanistan, söz konusu iptal kararını Yılmaz-Papulyas mutabakatı doğrultusunda aldı. Kathimerini ayrıca, Ege'nin doğusundaki adacıklar ile bunların çevresinde planlanan küçük çaplı eğitim faaliyetlerinin de iptal ettiğini aktardı. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında dönemin Dışişleri Bakanları Karolos Papulyas ve Mesut Yılmaz tarafından imzalanan ve ilk güven arttırıcı önlemler paketini içeren mutabakattır. Yunanistan'ın bir önceki başbakanı aynı zamanda ana muhalefet lideri Çipras, dün yaptığı açıklamada Miçotakis hükümetine ağır eleştiriler getirerek, NATO zirvesinde hükümetin izlediği dış politika başarısız oldu. Zirvede Türkiye'ye tam destek verildi. Finlandiya ve İsveç'in Türkiye'ye uyguladığı silah ambargosu kaldırıldı diye mi memnunuz? Ölçeğimiz, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Rodos, Sakız ve Midilli'nin egemenliklerini gündeme getirmemesi mi? Yunan adalarının egemenliğini gündeme getirmedi diye memnun olduğumuzu söylememiz mümkün mü? Miçotakis her defasında yenilgilerini örtbas etmek için bir silahlanma programı açıklıyor. Şimdi de F otuz beş alacağını söylüyor. Zirvede gördüklerimiz bizi endişelendirmeli. Konu, sadece F on altıların satışı değil, Türkiye'ye verilen topyekun destek, Türkiye'nin Ege'deki turizm kampanyasında kullandığı Turkaegean tanımı Avrupa tarafından tescillendi. Bir diplomatik yenilgi yaşadık. Eğer ben Madrid'de başbakan olsaydım ve bu yaşansaydı ve aynı zamanda Turkaegean tanımı Türkiye tarafından reklam markası olarak tescil edilmiş olsaydı Madrid'den Y'ye dönerdim ifadelerini kullandı.
Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.